Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu ortadaki tanıdıkları görüyorsunuz canlarım. Arkadaşlar ben şu yanlışlıkla bunu boşalttım. Dedim ki bunu ben hatta arkadaşlar dün bir tane video atmıştım. İzlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz kanalıma gelip. Arkadaşlar ben dedim ki bunları düzenleyeceğim, videosu çekeceğim demiştim. Gerçekten bilerekten boşaltmadım. Ee, içinden bir eşya alacakken böyle çat diye düştü. Ve her yerde boncuk var şu an. <clears throat> Arkadaşlar ben de böyle bir video çekmek istedim. Bence iyi yapmış mıyım bilmiyorum. Şimdi bunu düzenleyeceğiz canlarım. Gördüğünüz gibi kısa kolluyum. Hava çok sıcak. Arkadaşlar şimdi bunu düzenleme vakti geldi. Şimdi ben şunları kenara alayım. Ama arkadaşlar kamera neden böyle ya? Bir dakika bekleyin. Uzaklaştırayım. Hı. Şöyle ha. Bu kutunun içine koyacağım. Ben şu tarafa koyayım. Tokalar nereye biliyor musunuz? Tokalar. Çok Mario. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar buraya tokaları koyacağım. Buraya tokaları koyacağım. Çünkü bu büyük yere bileklikleri koyacağım. Buraya da boncukları koyacağım. Buraya da tokalar. Ama tokalar sığmayabilir. O yüzden tokaları şuraya falan koyabilirim. Bir deneyeceğim. <clears throat> İlk boncuklardan başlayayım çünkü onlar çok küçük. Başlıyoruz. Ama teker teker göstererek birincisini attım. Birincisi bakın şurada. Şurada arkadaşlar. Şimdi ay böyle boncuk. Ben teker teker göstermeyeyim arkadaşlar. Şimdi videom yetmez. Evet koyuyorum canlarım. Koy koy bitmez. Bunlardan ben bileklik yapacağım. Arkadaşlar böyle bir toka var. Dün göstermiştim videomda. İzlemeyi unutmayın ha. Ben boncukları böyle toparlayayım. Ben toparlayıp geliyorum canlarım. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm boncuklar burada. Çok ses çıktı. Şimdi arkadaşlar tokalara geçelim. Aa, burada da birazcık boncuklar kalmış. Görmemişim. Attım. Bu arada bunun da Hello Kitty deseni var. <clears throat> Şimdi bilekliklere geçiyoruz. Bilekliklere çok ses çıktı. Bileklikleri şu büyük yere koyuyorum. Şöyle. Birazcık daha boncuklar çıkmaya başladı. Bileklikler.
Şunu ben zaten kendim yaptım, biliyorsunuzdur. Bu krem böyle bilekliğimiz. Ama arkadaşlar kullanmıyorum. Ee, bazen de gezmeye veya misafirliğe ya da bayramda takmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle. Bayramda veya şeylerde takmak istiyorum. Şimdi tokaları, bileklikleri yerleştiriyorum. <clears throat> Başka bileklik kalmadı. Evet. Bakayım. Şimdi neyse arkadaşlar, tokalara geçtik. Böyle tokaları arkadaşlar ben boncukların olduğu yere koymayacağım. Bilekliklerin olduğu yere koyacağım. Yani şu tokalar. Şöyle çıt çıtlı olanlar. Buraya koyacağım. Daha mantıklı. Şu küçük tokaları da koyacağım. Şunları da koyacağım. Bunlar da toka. Ben neden? Ha, bunlar toka. Şunu koyacağım ben tek. Ama bunları koyayım. Bunlar çok küçük çünkü. Çok yer kaplamasınlar. <clears throat> Başka şöyle bir imkanı boncukların olduğu yere koyuyorum. Başka, evet. Şu tokalardan gelen buraya koyuyoruz. Şu tokadan bir tane daha buldum. Şimdi tokalara geçtik. Şunlar çıt toka, şöyle takılıyor ya, onları toka diyorum ben de. Kaysa arkadaşlar. Aa, dur. Bu kremi koymayı unuttum bilekliklerin yanlarına. Aa, kremin melodiyi de bileklik şey boncukların yanlarına koyacağım çünkü ben artık biriktiriyorum. Hatta bunu da boncukları koyuyorum. Bileklik daha varmış. Saat de varmış. Bakın. Yüzük çıktı. Yüzük de buraya atıyorum büyük yere. Şimdi tokalar. Küçük tokaları dediğim gibi şuraya koyuyorum. Büyük toka. Sonra şu toka şöyle. Kullanmıyorum ben bunları. Benim var bu küçük toka olduğu için. Yani yer kaplamasınlar. Bu da böyle de küçük. <clears throat> Onu da buraya koyuyorum. Ve bitti arkadaşlar. Son halini göstereyim. Böyle. Videomuz bu kadar. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Çok seviyorum. Lütfen videoyu da ilerlettirmeyin. Bir şeyler daha buldum, pardon. Böyle toka buldum. Onu da buraya büyük yere koyuyorum. Bir tane de Atatürk buldum. Şurada köşedeydi. Arkadaşlar.
Bunlar büyük yere attığım zaman bitti ve böyle oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve videoyu ilerlettirmeyin. Videomuz bu kadardı. Bunu biraz gerilerde söyleyecektim. İlerlettirmemeyi. Bu arada Kuromi koleksiyon yapacağım. Bütün Kuromi'nin eşyalarını alacağım. Eğer istiyorsanız siz de söz veriyorum. Gerçekten alacağım bütün eşyalarını. Demiri diye biriktirmeye çalışıyorum. Roblox videosu gelsin artık yani. Bak televizyonun içine gidip kanalıma bakacağım arkadaşlar. Çok seviyorum. Bay bay canlarım. Abone olun, like atın. Sesim de çok yok. Sizi çok seviyorum. İnşallah arkadaşlar videomu beğenmişsiniz. Çok seviyorum. Bye. Bye bye. Oruç tutanlar varsa Allah kabul etsin. Ben dün tutacaktım. Annem sonra kaldırmadı. Bugün denemeye çalışacağım. Eğer kalkarsam video çekeceğim gene. Çok seviyorum. Bye bye. Seviyorum. Siz de beni seviyorsanız lütfen like atın. Hepinizi seviyorum. Oruç tutanlar varsa Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Şu sandalyede sabahtan beri şurada video çekeceğim diye hazırlamıştım. Bay bay arkadaşlar. Çok seviyorum. Sesim de yok. Like atın da sesim gelsin. Bay bay. Abone olun. Uyumaya kaçar. Bye.